Fetih Suresinin yirmi ikinci ayeti kerimesine geldik. Eğer kafirler sizinle savaşsalardı, arkalarına dönüp kaçarlardı. Sonra bir dost ve yardımcı da bulamazlardı. Ne güzel söylüyor Allahu Teala. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz umre yapmak için bin dört yüz Müslüman ile beraber Hudeybiye'ye vardığında bunu haber alan Mekke müşrikleri Hudeybiye'ye gelecek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle bir antlaşma imzalamışlardır. Şayet Mekke müşrikleri antlaşma değil de Müslümanlarla harbe tutuşacak olsalardı Allahu Teala İslam'a yardım edecekti. Nerede? Bedir'deki gibi. Mekke müşrikleri de arkalarına dönüp kaçacaklardı. Çünkü Allah'ın takdiri böyleydi. Yani İslam yeryüzünde yayılacak ve Allah nurunu kıyamete kadar tamamlayacaktır. Allah-u Teala'nın öteden beri gelen adeti budur. Allah bir şeyi murad etti mi onu tamamlar ve bunun önüne kimse de bir set çekemez. Allah-u Teala bütün gönderdiği peygamberlerine yardım etmiştir. Onlara mucizeler vermiş ve bu mucizeleri görüp de inanmayan kavimler Allah'ın koymuş olduğu kanunlarının sınırlarını aşanlar helak edilmişlerdir. Nitekim Mekke müşrikleri barış yerine harp etmiş olsalardı bunlar da aynı akıbete uğrayarak helak edileceklerdi. Kendilerine ne bir dost ne de bir yardımcı bulamayacaklardı. Çünkü Allah'ın insanlar üzerinde üzerinden kaldırdığı rahmetini hiçbir yaratılmış hiçbir yaratılmış yardım etmez, edemez ve ona şefaatte de bulunamaz.